Bu konuyu e, hani konuşacağımızı duyan etrafımızdaki insanlar, işte sosyal medyadan, bu arada siz daha önceki programlara geldiğinizde hep imar barışında konuşsanız iyi olur, iyi olur diye söylüyorlardı. Hazır uzatılınca da bence güzel bir fırsat oldu.
Evet.
E, birkaç sormak istediğim soru var. Mesela dört katlı bir yapı, beşinci kat yapılmış. Bununla ilgili nasıl bir e, başvuru olmalı ve harç ne üzerinden hesaplanıyor?
Mesela bunu programın içerisinde de söylediğim Hı hı.
Yani dört kat e, yasal, beşinci kat kaçak yapılmış.
İşte imara uygun, uygun olmayan alan için başvuru imkanı yönetmelikle değiştirildi ve getirildi. Daha önce de mesela kanun ilk çıktığı zaman sadece o kaçak çıkan yapı için beşinci kat için başvuruda bulunuyorduk ama harç binanın tamamı üzerinden hesaplanıyordu.
Hı hı.
Yönetmelikle bu değiştirildi. Sadece beşinci kat için başvuru yapıp beşinci kat üzerinden de harcı tamamlayıp yapabiliyoruz. Kat mülkiyetiyle alakalı başvuruyu da yapı kayıt belgesini aldıktan sonra ikinci aşamada yapıyoruz.
Peki balkon kaçaksa ne oluyor?
Cephe oluyor bu. Hangi cephe kaçaksa kaçak olan cepheyle alakalı bir başvuru yapıyoruz. Yani balkonla alakalı. Ya aslında imar barışının balkonu metrekaresi üzerinden değerlendirmeye alınıyor.
Yani balkonun metrekaresi üzerinden mi? Hmm. Peki konut olarak yapılan bir yer bir kısmı ticari olarak da kullanılıyor.
Hı hı.
Böyle bir durumda harç nasıl ödeniyor?
Orada da farklı oluyor. Eğer biz başvurumuzu konut olarak yapmış isek konut olarak devam ediyoruz. Ama mesela başvurumuzu konut olarak yaptık. Yapı kayıt belgesini aldık. Daha sonra da cins değişikliği yapıp biz buraya ticari faaliyet gösteren ticari alan olarak kayıt yapılmasını istedik.
Hı hı.
Burada yeniden bir harç ödeyerek aynı oran üzerinden bir harç daha ödeyerek cins değişikliğine gidebiliyoruz. Yani burayı ticari alana dönüştürebiliyoruz.
Kısa kısa soruyorum. Peki prefabrik yapılar imar barışına dahil oluyor mu?
Hayır.
Onlar dahil değil zaten.
Dahil değil, evet. Çünkü o zaten bir yapı değil.
Taşınabilir olduğu için. Hı hı.
Yani hukuka uygun, yasal bir yapı değil. Prefabrik bazı bölüm, dönemlerde, olağanüstü dönemlerde vesaire ya da bir yapılaşmayla alakalı, bir inşaatla alakalı özel bir durum olan durumlarda yapılan yapılardır, geçici yapılardır.
Hı hı.
Zaten bir kullanım amacı vardır, kullanım sebebi vardır. Kullanım sebebinden sonra kaldırılacak ve yıkılacak olan, taşınacak olan yapılardır. Prefabrik bir yapıyı imara uygun, yasal hale getirmek mümkün değildir.
Hı hı. Peki imar barışından önce e, bir yapı kaçak, kaçak olduğu tespit ediliyor. Yıkım kararı çıkmış ya da para cezası verilmiş.
Hı hı.
Şu an e, bu kişi henüz daha uygulama yapılmadıysa imar barışından yararlanabiliyor mu? Cezayı ödemesi şart mı?
Güzel bir soru. Şimdi daha önce kaçak yapılar için bununla alakalı birçok müvekkilim geldi.
Hı hı.
Bina üzerine çok fazla ceza var. Kaçak yapılarla alakalı belediyelerin kesmiş olduğu cezalar var. İmar affının en güzel noktası da bu noktada o oldu. Biz bu kaçak yapıyla alakalı başvuruda bulunup bunu ruhsatlı bir hale getirdiğimiz zaman daha önce kesilmiş cezaların hepsi de otomatikman düştü.
Ve daha önceye dair bir ceza kalmadı.
Hmm.
En baştan binayı sıfırladık, temizledik, hukuka uygun bir hale getirdik, kullanıma uygun bir hale, yasal bir hale getirip
Belki daha yüksek bir cezayı ödeyeceğine şimdi daha düşük bir harç bedeliyle bir de şeyin sahibi oluyor.
aynen daha düşük bir harç bedeliyle kesinlikle sahibi oldu. Daha önceki cezalar ortadan kaldı, kaldırıldı. Bir de şöyle de bir avantajı var insanlar için. Bu yapılar yasal hale getirildi ve yasal yapıları her zaman biz krediye uygun hale getirebiliyoruz.
Hı hı.
Hem yasal bir yapı sahibi oluyor. Yasal yapı sahibi olanların birçoğu da hemen bankalara kredi başvurusunda bulundu zaten.
Peki başkasına kiralanmış olan bir yapı, bir arsa üzerine bir yapı yapılmışsa, bu yapı için imar alınırsa bu kimin üzerine oluyor?
Hı hı. Hı hı. Malik üzerine oluyor. Yani burada tapu kimin adına ise malik üzerine oluyor.
Hmm.
Malik buranın sahibi oluyor. Yani o zilyetlikle malik olmak çok farklı olduğu için zilyet her ne kadar orada oturuyor, ikamet ediyor olsa bile orası kimin üzerine kayıtlı ve kim oranın maliki ise başvuru yapmakla da sorumlu olan o, hak sahibi olacak olan da o.
Peki şuradan geleyim o zaman. Diyelim ki bu kişi devlet ve hazine arazisi bu.
Hı hı.
Ben geldim hazine arazisine ev yaptım.
Hı hı.
Bu ev içinde imar istiyorum.
Hı hı.
O zaman ne oluyor?
Bu zaten
O zaman niye arazi devletin olmuyor?
şimdi burada bir kamu menfaati var. Yani devlete ait bir arazi üzerine zaten bu sınırlı tutulan alanlar var, boğazlar var, devlete ait olan araziler var.
Hı hı.
Biz burası üzerine yapmış olduğumuz kaçak yapılar üzerine gidip de hani imar alabilmemiz kanun, kamu menfaati açısından uygun olmadığı için, haklar dengesi eşitliği oluşmadığı için, zaten mümkün olmadığı için zaten biz buralara gidip bir de üstüne yaptığımız kaçak yapıları hukuka uygun hale getiremeyiz. Yani biz sadece burada kamulaştırma yoluyla, daha önceki bir programımızda anlatmıştım.
Evet.
Kamulaştırma yoluyla devletle farklı anlaşmalar yoluna, farklı uzlaşma yoluna gidebiliriz. Ama biz orada yaptığımız bir yapıyı imara uygun hale getirmek bizim menfaatimiz olan ve zaten yapabileceğimiz bir şey de değil, başvurumuzun reddedilebileceği bir durum.
Evet. Peki kaba inşaatlarda uygulama nasıl olacak diye sormuş bir seyircimiz.
Bu aynen e, mesela eksik yapılarla alakalı bir yönetmelik geldi demiştim.
Hı hı.
Yakın zamanda geldi bu yönetmelik. Şimdi bizim binamız var. E, yapılmış, yani iki bin on yedi, otuz bir Aralık iki bin on yediden önce yapılmış bir yapı var. E, ancak bu yapı bitmemiş, inşaat halinde bir yapı. İçerisinde oturum söz konusu değil. E, başta bu konu e, kanun çıktığı zaman insanlar hem başvurular değerlendirme aşamasında sıkıntı oldu. Çünkü burası inşaat halinde, oturum yok. Hani ruhsata aykırı bir bina değil yani burası. Daha sonra bir yönetmelik geldi. Dedi ki eksik yapıların giderilmesi aşamasında eksik yapılar eksiklikleri giderilerek başvuruda bulunulabilir.
Hı.
Yani biz bu şekilde başvurularımızı yapıyoruz. Sadece yapının aslında temellerinin, yapının Çatısının, e, kaba inşaatının otuz bir Aralık iki bin on yediden bit-, önce bitmiş olması gerekiyor.
Bitmiş olması lazım.
Yani bizim sadece oradaki hassas nokta, biz otuz bir Aralık iki bin on yediden sonra, e, işte projesine başlayıp da sıfırdan bina yaptıysak, sıfırdan bir yapı yaptığımız zaman sıkıntılı bir süreç.
Hı hı. Peki eski eserlerle ilgili e, herhangi bir uygulama olacak mı?
Bu da zaten kamu menfaati söz konusu olduğu için burada da herhangi bir değişiklik uygulama yok ama orman arazileriyle alakalı bazı değişiklikler olabilir.
Evet, onu da soracaktım.
Ee, şöyle ki, e, orman hazine, yani bizim bazı tapulu arazilerimiz, bazı müvekkillerimizin hazine adına kayıtlı olabiliyor. Yani daha sonra o diyor ki orman devlet, burası hazine arazisidir. Her ne kadar bizim tapulu arazimiz olsa bile. Ancak ormanla aralarında dava olan e, taraflar var. Yani tapulu arazileri orman arazisi olmuş ve ormanla karşılıklı davada davacı rolündeler. Burada tapu malikleri e, her ihtimale karşı, davanın sonucuna karşı başvuruda bulunabilirler. E, burayla alakalı e, bir uzlaşma, barıştan, yani bu haktan yararlanabilirler. Ancak e, süreç ne şekilde ilerler? Orman mı burayı kazanır yoksa e, tapu sahipleri mi kazanır? Süreç yine devam edecek. Ancak e, menfaatlerini korumak adına e, tapu sahipleri başvuruda da bulunabilirler.
Hı. Peki diyelim ki on katlı bir e, kaçak binada oturan e, daire sakinleri, bunlardan sadece bir tanesi başvuruyor.
Hı hı.
E, diğerleri diyor ki ben başvurmayacağım diyor, başvurmak istemiyor. Ya da üç tanesi istiyor başvurmak. Böyle bir durumda ne oluyor? Nasıl bir anlaşma oluyor?
İşte orada biraz sıkıntılı oluyor aslında. E, tarafların hepsi bir araya gelmediği için e, on daireli bir binada bir kişi başvurduğu zaman bir de kat mülkiyeti de alamıyor. Orada sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Hani biraz süreç sıkıntılı oluyor. Onun tek başına yaptığı başvuru da e, çok fazla onun menfaatine olmuyor. E, öyle olduğu için aslında biraz oy oranının sağlanması gerektiği yönünde e, önümüze gelen sorunlarda insanları bu şekilde yönlendirebiliyoruz.
Hı hı. Sırf harç ödemek de değil, değil mi? Yani e, apartmandakilerin yet- e, bir şekilde kendisinde başvurması lazım. Yani ben desem ki mesela biz üç kişi birleştik, on kişinin harcını ödeyelim, o da kabul olmuyor.
Aynen, kendisinin de o da olmuyor. Aynen, başvuruda bulunmaları gerekiyor kendi isimleriyle.
Ayrı ayrı.
Evet.
Evet, o da enteresan.
Ve bu şekilde de çok fazla sorun var. Yani hani bir kısmı iki kişi başvuruyorum diyor ama devam başvurmayabiliyor.
Hı hı. Peki yapı kayıt harcında üst sınır var mı?
Bahsettiğim sınırlar aslında üst sınır, yüzde üç ve yüzde beşlik oranlar üst sınır ama bu ticari alanlarda, ticari olarak yapılan başvurularda biraz başvuruda bulunurken oranın yüz ölçümünü doğru hesaplayıp doğru başvuruda bulunma o anlamda da çok önemli. Bir iş merkezi, daha önce verdiğim örnekte olduğu gibi, ya da bir hastane, hastaneyle alakalı bir davam vardı.
Hı hı. Hı hı.
Mesela hastanenin ön cephesinden dört katta sıkıntı var. Şimdi hastanenin tamamı üzerinden başvuruda bulunabilmemiz mümkün değil.
Ön cephesindeki dört katın yüz ölçümlerinin hesaplanarak doğru başvuruyu o şekilde yapmamız gerekiyor. Yani sıkıntı tam olarak neredeyse o alanla alakalı başvuruda bulunmamız gerekiyor ki harç oranının yükselmemesi adına, harç oranıyla alakalı sağlıklı bir ödeme yapmamız adına.
Hı hı. Peki diyelim ki e, otuz şey, on beş Haziran'da imar barışı bitti. Bir daha da heh, sürecimiz bitiyor.
Başvuru sürecimiz bitiyor.
otuz Haziran'da da ödeme e, günümüz bitiyor.
Ödeme günümüz bitiyor.
Daha sonrasında e, bu aftan yararlanmayan bir kişinin başına neler gelir? Konutuyla alakalı mesela.
Kaçak yapı olacaktır ve yıkım kararı çıkacaktır hakkında. Yani
Yani biz ondan sonra otuz Haziran'dan sonra bununla ilgili çok e, mağduriyet yaşayan insanları ister istemez göreceğiz.
göreceğiz aynen süreçten sonra.
Bu da biraz sıkıntı yaratacak tabii.
Evet, göreceğiz.
Bir ara vardı çünkü ben çocukken hatırlıyorum haberlerde mahalleye e, belediye ve polis ekipleri girer. Kaçak yapıları yıkmaya çalışırdı. Mahalle ayaklanırdı mesela.
Aynen.
Çok üzülürdüm de tabii insanlar niye evinden olsun diye ama.
Şu an bir de harita çekimleri ve drone çekimlerle kaçak yapıların tespit edilmesi çok kolay artık.
Hı hı.
Eskiden şikayetle tespit ediliyordu, gidip orada bir de durum değerlendirmesi yapılıyordu vesaire. Şu an belediyeler oldukları noktadan kaçak yapıları aynen çok rahat, çok rahat tespit ediyorlar ve tespit ettikleri yapıları yıkım kararı çıkarmak da çok rahat artık.
Bir drone uçuruyor. beş dakikada. Hı hı.
Böyle olduğu için hukuka uygun olmayan bu yapıları uygun hale getirmek anlamında güzel bir fırsat.
Tabii fırsat değil mi bu?
Aynen, fırsat, avantaj.
Bir avantaj yani. Yani sahip olduğumuz e, malın, mülkün e, yüzde üçü, yüzde beş gibi değerleriyle, e, harçlarıyla biz artık bunu kayıt altına alacağız ve orada resmi olarak iş yapabilme, resmi olarak oturabilme, kiralama ya da satma şansına sahip olacağız.
Aynen. Evet. Sağlıklı devam edeceğiz. Aynen.
Kaçak olan şey satılamaz çünkü değil mi? Hani resmi olarak satılamaz.
Aynen. Ya kredi bile çekilemez. Mesela biraz önce gülümseyerek söyledim ama genelde yapı kayıt belgesi alan ve burayı resmi olarak resmi hale getiren insanların gittikleri ilk kapı bankalar oldu.
Tabii.
Hemen kredi çekmek. Çünkü hani burası artık kredilendirebiliniyor ve öyle olduğu için insanlara bir gelir oluyor.
Bir teminat değil mi o insanlar için yani?
Teminat oluyor aynen.
Ayşem Hanım çok teşekkür ediyorum.